Merhaba arkadaşlar, Günlük Magazin kanalıma hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Erkan Meriç'ten yeni bir foto geldi arkadaşlar. Hepinizin de bildiğiniz gibi Erkan Meriç Savaşçı dizisine katılıyor ve Savaşçı dizisine çekimleri zamanı sizlere farklı farklı kamera arkası görüntüler ve yeni kareleri geliyor arkadaşlar. <clears throat> Hepiniz arkadaşlar videomuzu izlemede kalın, kanalımıza abone olun ve bununla bağlı videoları sizlere bundan sonraki videolarımızda da e, göstereceğiz arkadaşlar. Hepinizin bildiğiniz gibi Erkan Meriç bir sene önce Adını Sen Koy dizisinde başrol oyuncusuydu arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu aralar Erkan Meriç e, hiç görünmedi. Bunun başlıca sebebi e, pandemi nedeniyle oldu arkadaşlar. Hepiniz sabırsızlıkla Erkan Meriç'in Savaşçı dizisinde ne zaman görüntüleneceği, evet Savaşçı dizisinin beşinci sezon yüzüncü bölümünde Erkan Meriç ekranlarda olacaktı arkadaşlar. Hepiniz kanalımızı izlemede kalın ve videolarımızı takip edin arkadaşlar. Hepinize iyi seyirler diliyoruz. İyi geceler arkadaşlar.